Merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle Les Benjamins ürünlerimi inceleyeceğiz. Aslında buna bir koleksiyon da diyebiliriz çünkü 11 parça ürün var içinde. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, o kadar izleyen görüyorum ve abone sayımız çok az. Lütfen gidin videoyu beğenin, abone olun, yorum yapın. Videonun içinden geçin yani kısacası. İlk önce marka hakkında bir iki bir şey söyleyelim. Markanın kurucusu ve tasarımcısı hepinizin bildiği üzere, bilmeyenleriniz de vardır belki, Bünyamin Aydın. Kendisi ilk defa bir Türk markasını globalleştirmiş ve diğer dünya ünlü markalarla işbirliği yapmış ilk tasarımcı ve ilk Türk markası sahibi. Bir Türk markası nasıl bu kadar büyüdü diye düşünenleriniz vardır. Geçen canlı yayında Bünyamin Aydın bahsetmişti. Nasıl yani patlama noktalarından, markanın dönüm noktalarından bahsetmişti. İlk Paris defilesi, ilk İstanbul defilesi Nike Air Force One Les Benjamins collaboration'ı, bunu bilmeyenleriniz vardır. Bünyamin Aydın'ın Nike'ın ayakkabı tasarım yarışmasını kazanması ve Les Benjamins Puma işbirliği. Açıkçası ben severek giyiyorum. Giydiğimde daha böyle bir güzel oluyor. Daha böyle bir gözüme hoş geliyor. Çünkü bir Türk markası sonuçta yani ve bu başarı bence hepimizin. Yani giyen herkes, destekleyen herkesin bu başarı. İsterseniz hemen ürünlerimize geçelim. İlk ürünümüz 2019 koleksiyonundan Valentine's Day tişörtü. Ben bunu 289 TL'ye almıştım. Arkasında One Life, One Encounter yazıyor. Şurasında logo finder var ve altında iki tane gül var. Bu benim en sevdiğim tişört. Gayet de güzel tişört. Kumaşı da gayet rahat. Hatta ben bunu hemen bir üstüme geçireyim. Geldim arkadaşlar. Tişört gerçekten çok rahat ve benim en sevdiğim tişört. Yani bu tişört hakkında söyleyebileceğim daha fazla bir şey yok. Sadece çok seviyorum. İkinci ürünümüz. Ben bu arada ürünleri aldığım sıraya göre gösteriyorum. Yumoko. Bunu Benji şarkısının videosundan görenleriniz vardır. Bu da gayet güzel. Bu ara neon renkleri ünlü olduğu zaman almıştım ben bunu. O zaman böyle bir ürün çıkartmıştı Les Benjamins. Gayet güzel bir ürün. Şöyle göstereyim. Bunlar bitişik değil. Bunun poşet gibi bir şeyi var abi. Dur ya, ben bunu şöyle çıkarayım. Şimdi bu ürün şu üstteki beyaz yeri poşet gibi. Altında şöyle bir şey var. Ne bileyim. Böyle bir neon renk var. Öyle üst üste gelince böyle güzel bir görüntü oluşturuyor. Bence güzel bir tasarımı var. Gayet de güzel ama sıcakta yakıyor. Bu arada ben bu ürünü 740 TL'ye almıştım. Şu an stokta var mı bilmiyorum. Bakarsınız. Üçüncü ürünümüz Sakura Spring. Benim bununla Instagram'da da postum var. Hemen Instagram'a gidebilirsiniz görmek için. Gayet güzel bir tasarımı var. Arkasında böyle şey işte sonbahar çiçekleri var. Böyle pembe pembe sonbahar ağacı çiçekleri var. Burasında Les Benjamins yazıyor.
Burasında Focus yazıyor. Görebilen var mı bilmiyorum şu an. Burasında da normal Les Benjamins işareti var. Logo Finder işareti var. Gayet güzel. Ben bunu 330 TL'ye almıştım. Bakayım. Aynen, ben bunu 330 TL'ye almıştım. Bedeni X small, zaten tasarımların çoğu oversize. O yüzden küçük beden alın. Kendinizin giydiğinizden bir küçük bedeni, hatta belki iki küçük bedeni bile alabilirsiniz. Bu gayet büyük yani, büyük de bir de. Dördüncü ürünümüz bir çorap. Çorabın adı Angel diye geçiyor ama bildiğimiz melek değil, böyle E ile yazılan Angel diye geçiyor. Şöyle Les Benjamins yazıyor buralarda. Gayet beyaz, düz. Yani çoraplardan en alınabilecek buydu. Ben de bunu almıştım. Fiyatı da 55 TL'ydi. Beşinci ürünümüz benim almaktan çok pişman olduğum bir ürün. Bir adet cüzdan. Şöyle bir cüzdan. Normalde burada Les Benjamins yazıyordu ama söküldü hemen. Bir aya falan söküldü. Yani arka cebimde dura dura söküldü. Nasıl söküldü hiç bilmiyorum. Yani geldiğinde de birazcık sökük gelmişti açıkçası. Burada bir tane de kartlığı var. Şöyle şu içinden çıkan bir kartlığı var. Bu kadar yani, bu ürünün hakkında fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü hiç sevmiyorum ama başka cüzdanım yok. Bunu kullanmaktan başka çarem de yok. Altıncı ürünümüz tie-dye tee. Regular fit bir tee. Ben bunu İzmir'de Alaçatı'da bir butikten 400 TL'ye almıştım. O aralar online sitesinde yoktu. Ben Adana'da yaşıyorum. Online sitesinde yoktu. İstanbul'a da gidememiştim. İzmir arkadaşlarımın yanına gittiğimde almıştım. Aldığımda gayet mutluydum. Sonradan bu tişörte hype'ım düştü. Burasında da Les Benjamins yazıyor. Gayet güzel bir tee bence ama. Bununla da Instagram'da fotoğrafım var. Kontrol edebilirsiniz. Yedinci ürünümüz böyle bir crewneck tişört. Balon kollu. Bunun bende yeri çok ayrı. Çünkü bunu Bünyamin Aydın bana hediye etmişti Adana'ya geldiğinde. Kendisi dışarıdan ilk çok soğuk gözüküyor. Nasıl desem yani yanına gidemiyorsunuz. Çünkü bende öyle olmuştu. Hani siz nasıl olur bilmem. Ben de öyle olmuştu. Kendisi Adana'ya gelmişti. Ben yazmıştım hani. Gayet normal bir şekilde cevap vermişti. İşte Gazipaşa'da bir restoranda buluşacaktık. Yani onlar orada yemek yiyeceklermiş. Biz de oraya gittik. Hani burada buluşabiliriz açısından söylemişti. Gittik abi oraya. Ondan sonra adamı gördüm. Nutkum tutuldu ilk. Çünkü dışarıdan çok soğuk gözüküyor yani. Aşırı soğuk gözüküyor. Normal ama kendisi çok tatlı bir insan. Hani normal mağazada gördüğünüzde falan, İstanbul'da olanlar için söylüyorum. Mağazada gördüğünüzde falan gidip konuşabileceğiniz bir adam. Utananlar varsa. Ki utanan yoktur bence. Hatta kendisi yanınıza bile gelebilir. Öyle düşünüyorum. Bunu kendisi bana hediye etmişti. O yüzden bunun yeri bende çok ayrı. Bu da 800-880 TL falan da herhalde. Bunu da söyleyeyim. Arkasında da böyle bir Les Benjamins işareti var. Önünde de bu Asya ile Doğu'yu aynen birleştirdiği koleksiyonda sanırım. Önünde de böyle bir kadın dağda böyle çadırda bir şey var.
Fotoğrafı var. 8. ürünümüz bir tişört daha. Arkası böyle. Tasarımını çok sevdiğim bir tişört. Hatta bunun mor rengi de var. Onu da şimdi göstereceğim. Önünde normal turuncu Les Benjamins yazıyor. Bunda da Instagram'da fotoğrafım var. Arkası da böyle. Ben bunu siyahını da almak çok istiyordum ama bu Adana'ya gelmedi. Böyle bir tişört kendisi. Bunu ben Black Friday'den almıştım herhalde. Black Friday veya yılbaşı indiriminden almıştım. İkisinden birinde. 280 TL'ye almıştım. Çok uyguna gelmişti bu. Bu da böyle bir tişörtümüz. Bu large beden bu arada. 9. tişörtümüz yine dediğim gibi aynı tasarımın farklı rengi. Önünde böyle siyah Les Benjamins yazıyor. Arkası da böyle. Bunu kim giymişti ya? Unuttum. Bir dakika, hemen bakacağım. Arkadaşlar 5 dakika falan baktım, sonunda buldum. Ne DJ ya? J Balvin giymişti bu tişörtü. Oradan aklımda kalmış. DJ J'den aklımda kalmış büyük ihtimalle. Bunun bedeni medium. Bu arada medium'u daha iyi oluyor. İki beden üstünüze almayın. Oversize istiyorsanız bir beden üstünüze alın bunu da. Ama stokta olduğunu bunların hiç düşünmüyorum. Çünkü çok güzel ürünler. 10. ürünümüz şöyle bir ürün. Journey Discovery yazıyor arkasında. Kahverengi. Bu da regular fit. Small aldım ben bunu kendi size'ım olarak. Bunu kaç liraya almıştım ben? Ben bunu da 280 liraya almıştım. Bu arada moru da 280 liraya almıştım. Yine Black Friday, yine aynı indirimden veya işte yılbaşı indirimi her neyse. Yine aynı indirim zamanı almıştım bunları. Gayet güzel. Ama ben bunu fazla giymiyorum. Arkası da şöyle. Arkasının tasarımı da gayet güzel ama fazla giymiyorum. Niye bilmiyorum. 10. ürünümüz bir oversize hoodie. Şunu şöyle çıkarayım. Bu arada askılığın tatlılığı kaç puan? Şunu şöyle çıkarayım. 10. ürünümüz şöyle oversize bir hoodie. Arkası böyle. Arkasında ne yazıyordu? Arkasında First favor your own then others yazıyor. Yine Les Benjamins yazıyor. Önünde de şöyle Les Benjamins logosu var. Bunların kolları reflektifli. Benim bununla Instagram'da fotom var. Gidip bakabilirsiniz. Şapkası şöyle. Şapkası bu arada bayağı büyük. Şapkasının böyle fermuarı falan var. Hatta ben size bunu göstereyim.
Arkadaşlar şapkası gördüğünüz üzere gayet büyük. Şöyle fermuarı falan da var. Böyle kapatabiliyorsunuz ama şu an çok aptal gibi gözüktüğümün farkındayım. Böyle kolları da böyle reflektifli. Gayet güzel tasarımı olan. Şurada da bu arada Logo Finder logosu var yine. Gayet güzel tasarımı olan bir şey ama şu an Adana 41 derece ve ben yanıyorum, o yüzden bunu çıkarıyorum. Oh be, kendime geldim. Bu arada ben bu hoodie'yi 740 liraya almıştım. 1100'den mi 1200'den mi ne düşmüştü? Yine aynı indirim zamanından. Güzel bir indirim. %40 indirim vardı. Ben de yararlandım. Arkadaşlar evet, o kadar tee var, o kadar hoodie var, ne bileyim işte crewneck var, cüzdan var, çorap var. Hiç sweatpant yok mu? Tabii ki de var. Şöyle bir sweatpant'imiz var. Ben bunu gösteremedim. Niye gösteremedim? Şöyle bir sweatpant'imiz var. Buraları reflektifle. Buraları böyle sıkabiliyorsun. Ay, bu XS. Bunun için söylemem gereken şey, bunun kalıbı çok büyük. Normal kendi size'ınızı sakın almayın. Ben 1.70 boyundayım. Yani 60 civarı kilom var. Ben bunu XS aldım. Hala birazcık büyük geliyor. Gösteririm zaten size. Bu da yine 1000-1100 lira civarı bir şeydi. Ben yine aynı indirimden 700 liraya almıştım veya 600 liraya almıştım bunu. Öyle bir şey ama. Gayet güzel bu arada. Almanızı tavsiye ederim. Şu an var ürün ve indirimde. Arkadaşlar evet, 13. ürün ve son ürünümüz şöyle bir sweatpant. Ben bunun niye önünü göstermedim, arkasını gösterdim bilmiyorum. Ama tasarımı şöyle. Yakından görmeniz için göstereyim. Bunun tasarımına ben bayılıyorum. Üstünde böyle Osmanlı halı motifi gibi bir şey var. Zaten markanın amacı genelde şey, doğuyla işte bu yeni kültürü birleştirip bir koleksiyon ortaya çıkarıyorlar. Genelde böyle. Bu da small. Ben bunun ilk small'unu bulamadım. O yüzden small aldım. Small alınca da ama oldu, haberiniz olsun. Yani kendi size'ınızı alabilirsiniz bu sweatpant'te. Bunu ben 700 lirayken falan bir de Boğaziçi indirimiyle beraber 389 TL'ye aldım. Boğaziçi indiriminden faydalananlardan biri de bendim bu arada. Teşekkürler Boğaziçi. Arkadaşlar 13 tane ürünümüz vardı ve hepsi bitti. Yani göstereceğim daha başka bir şey kalmadı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendikleriniz arasında hangisini daha çok fazla beğendiyseniz ona göre yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay. Bu arada videonun başında 11 tane ürünümüz var demiştim. 13 tane ürünümüz varmış. Orada bir yanlışlık olmuş.